Genelkurmay'ın resmi adresinden bir açıklama gelmişti Adnan Bey. Ülke yönetimine bütünüyle el
Tamam da onu Genelkurmay Başkanı çıkar açıklar öyle bir şey olsa. Yani onu internette yazma o şekilde olmaz. Yani birisi internete girer, hackler, öyle yazar.
Tabii hocam.
Değil mi? Hava Kuvvetleri Komutanı var, Kara Kuvvetleri var, Deniz Kuvvetleri var, Genelkurmay Başkanı var. Hiçbiri ortada yok. Yani öyle bir şey olduğunda daha önceki bütün gelenekte de öyleydi. Hepsi ortaya çıkardı. Bir arada beraber açıklama yapardılar. Böyle bir şey yok. İnternette bir yazı. Bunun mantığı yok. Yani o zaman hackçiler, hackerlar devreye girerler. Ortalığı birbirine katarlar. O şekilde olmaz. Öyle bir şey olsa dediğim gibi 3 generalde, yani hava, kara, deniz, efendim Genelkurmay Başkanı dahil çıkıp toplu açıklama yaparlar. Dolayısıyla böyle bir şeyin olmadığı aşikar görülüyor.